Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Ben Serhat Taşyürek. Merzifon Atatürk Bilim ve Sanat Merkezi'nde 7. sınıf öğrencisiyim. Yazılım ve kodlamayı seviyorum.
Benim ismim Emrah Zeki Kavalcı. Amasya'nın Merzifon ilçesinde oturuyorum. Merzifon Bilim ve Sanat Merkezi'nde 8. sınıfa devam ediyorum. Robotik kodlamayı ve zeka oyunları oynamak gibi etkinlikleri çok seviyorum. İnsanlar endişeli bir şekilde evden ayrılıyordu. Çünkü hırsızlıklar çok fazlaydı. Bu yüzden biz de bu kapı kilidini geliştirdik. Kapı herhangi bir şekilde zorlanırsa sahibe <clears throat> direkt olarak bildirim gidiyor. Ve de <clears throat> anahtara ihtiyaç duymadan telefonda giriş yapılarak kapı kilidi açılabiliyor.
Bu proje için Arduino Uno, Bluetooth modülü, servo motor, Wi-Fi modülü ve 3D yazıcıdan bastığımız parçaları kullanacağız. Bu proje yalnız yaşayan insanlar için kullanışlı olacaktır ve hırsızlık olaylarının azalacağını düşünüyorum.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest.